Bunu da sen de yala. Hmm. Oh. Usun kuşlarıma.
Bugün çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Annem.
Filiz arkadaşım gene yardıma geldi.
Isırıp götürmek ister.
Konserve yediriyor.
Hadi götür bakalım.
Al Filiz.
Yalasın. Ha.
Bir tane daha açtım. Kocabaş'a, Beşiktaş'a.
Güçlü.
Aa, bir de şu şey geldi.
Yavrum.
Güçlü geldi. Ona da ver.
Güçlüme de vereyim de sen bugün bana fazla konserve veremeyeceğim.
Evet.
O yüzden bunları ben doyurayım.
Evet. Allah'ım Allah'ım.
<laughs>
Kucağına çıkıyor.
Uyanık ol. Uyanık ol. Bebekler bir yesin ama tamam mı? Sana hiç vermedim ben aşkım. Sen niye böyle hareketlisin bugün?
Güler ablama çok teşekkür ederim konserveler için.
Buna kim atlardı? Dur bir dakika arı var. Aşkım bir dakika arı var.
Evet.
He, bu Suzi ile Lili'nin kokusunu aldı. Bebeğim düştü affedersin ama. Kendi düştü. Al aşkım bebeğim. Git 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 git. Arıları kovalayın. Arıları kovalayın. Ağzınızı burnunuzu sokmasın. Kuzum. Sen nazlı değilsin artık. Sen bir canavar olmuşsun. Bak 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 görüyor musun? Hiç lokmayı sekmiyor. Hepsini kapıyor. Benim güçlüm nerede benim güçlüm? Kurban ne dedi? <laughs> Sen burada düzün annem. Oo, öperim seni.
Hırsız o, hırsız. Değil mi? Tam kucağından gelip yiyor.
<laughs> Annem. Çok tatlısın aşkım. Gel güçlü. Gedik kulağım benim. Ben bakayım. Benim aslanıma hiç vermedim. Şunu da sen al bir aslana verelim. Benim tarçınım hele hiç yemedi. Kurban olurum. Nasıl bakıyorsun öyle? Bir dakika aşkım o hiç yemedi. Bak düşün. Hah, düşünü alabilirsiniz. Hmm. Aferin. Aferin. Aslanım benim sana kalmadı. Dikkat edin arıya yemeyin. Ha? Sonra ağzınız burnunuz şişer. Ay, ay, arı. Ha, aferin. Aferin kuşum.
Evet.
Aferin.
Bugün çok teşekkür ediyorum.
Hop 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 hepsini kap.
Pazartesi akşamüstü sularını da yıkadık, temizledik.
Hop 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 kuzum.
Güler ablam bizlere mama ve konserve verdi.
Kızım. Anne bak kimden kaçıyorsun sen? Söyle bana kimden korkuyorsun ona ben bir kızayım.
Güler ablama çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum Güler ablam defalarca.
Sen bebeksin çünkü. Bebeksin anne. Tamam bunu da güçlüye vereceğim çünkü siz çok yediniz.
Filiz Hanım da ben besleyeyim dedi.
Aşkım bakma öyle bana bak bakma.
Ormana geldi.
Güçlü sen biraz şey olur musun acaba?
Hemen evinin yanı.
Güçlü sana veriyorum aşkım ne bakıyorsun öyle? Bak sana kalmıyor gördün mü? Güçlü. Kızım aman oğlum.
Her tarafı mamadan koydum böyle.
Al aşkım. <laughs> Çok iyiydin. Çok iyiydin ha. Buna vallahi acele gidiyor. Aşkım. Oğlum.
Hmm, bitirdik.
<laughs> Eline sağlık.
Tüh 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 tüh. Keşke böyle on beş tane olsaydı. Değil mi oğlum? Canım, aşkım.
Bugün pazartesi. Akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Güler hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Afiyet olsun bakalım. Yiyin güzelce kardeş kardeş. Sürmeli sana da afiyet olsun. Güler ablam bizlere hem mama hem konserve verdi. Filiz ablamla birlikte de konserve mamalarını verdik. Şimdi de kuru mamalarını yiyorlar. Gelin bakalım. Al kızım, sana mı yapıyor o? Al al al. Al sen. Al. Al canım kızım sen. Al al. Al sen. Arkadaşlar suya girmeyin. Bak çok zor getirdim suyu. Oldu mu? Lütfen çok rica ediyorum suya girmeyin. Herkes kendi önündeki mamayı yese olmuyor mu arkadaşlar? Kaşlı kız. He? Herkes kendi önündekini yesin. Lütfen. Gördün değil mi Kaşlı? Orada Adana kebap yok. Orada da aynı mama var. Güler ablanı gönderdi mama. Ne oldu arkadaşlar? Durun ben oraya o zaman gene mama getireyim. Tarçın kızım. Tamam mı? Dur. Size de mama getireyim ayrıca. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Doyurun. Sana yere dökmek zorunda kaldım. Çünkü senin önünden aldılar. Ben de o yüzden yerde yersin diye güçlü yere döktüm. Tamam mı?
Ayaklarınızla girmeseydim fıttırık, o suyu zor getirdim. Tam yirmi kiloluk su o. Lütfen. Hadi hadi çık. Hadi bak ayaklarının patişlerinin altı kirli. Bak suyu kirlendirdin hemen. Gene için fark etmez de. Herkes yesin güzelce. Sürmeli aldım senin önünden onu. Tamam ben şimdi onun kulağını çekeceğim kocabaşın. Elinden alacağım sana getireceğim. Tamam mı? Kaşlı kız koca leğen önünde karnını doyurdun ama kimseye vermiyorsun değil mi? Kocabaş, kocabaş. Ne olacak bu durum böyle? Bak ilaçlarını da verdik, konserve de verdik. Niye hızlı iyileşmiyorsun kızım ya? Çok hızlı, çok hızlı iyileş ya. Lütfen. Tamam mı? Tamam mı? Eski günlerine gel. Al bakayım sürmeli kardeş. Ha sana. Eksikler var. Ha onlar öbür çamın dibinde. Şimdi oraya da koyacağım. Tamam mı? Mamadan, sudan ve konserveden de. Ondan sonra bir de karşıya karşıya gideceğiz. Afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin bakayım bu fazlalardan da yiyin. Karnınızı doyurun. Güler ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Bu da bizim sürmeli beyimiz. Yakışıklı sürmeli. Kocabaş da bunun gibiydi. O da düzelecek ama değil mi Kocabaş? O da eski böyle güçlü ve tüyleri pıyıl pıyıl olduğu haline gelecek. Değil mi Kocabaş? İlaçlarımızı içiyoruz, iyileşeceğiz inşallah. Bugün pazartesi akşamüstü. Burası da orman iç kısmı. Parkın kenarı. Çok teşekkür ediyorum can dostu Güler hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Güler ablam vermiş olduğu mamadan buraya da getirdim. Yarısını öbür taraftaki sekiz taneye vereceğim. Dağıttın mı onları? Dağıtmasaydın. Maske.
Afiyet olsun kül kedisi. Ye bakalım. Doyur karnını güzelce. Güler ablana teşekkür edersin, tamam mı? Kömür, afiyet olsun. Doyur karnını. Bugün rüzgarlı bir gün. Akşamüstü. Pazartesi. Bunlar abi kardeş çok iyi geçiniyorlar. Güçlü ve değerli. Değerli bize göbüşlü zamandan kalma. Aynı dönemin çocukları. Suyun yanında. Yiyin bakalım, afiyet olsun. Güzelce doyurun karnınızı. Güler ablanıza teşekkür edersiniz, tamam mı? Bugün, bugün pazar sabahı çok teşekkür ediyorum Nuray ablama vermiş olduğu mama için ve konserveleri için. Arkadaşlarımı beslemeye geldim. Su da getirdim. Bol bol koydum her yere. Çok sıcak bir gün yine. Çok teşekkür ederim Nuray ablama vermiş olduğu mama ve konserveler için. Sularını da tazeledim.
Suları da taşıdım böyle. Arkadaşın arabasıyla gelmiştim. Yine sıcak bir gün. Mamadan da koydum her yere. Artık burası da bizim için güvenli bir yer değil. O yüzden karşı tepeye gideceğiz. Eğer kötüler gelmesin diye karşı tepeye nasıl götüreceğim? Yürüye yürüye daha zor. Her gün daha zor. Her gün daha zor ve daha büyük bir zorluk. Afiyet olsun Zeytin. Gölgeye koydum ki etkilenmesinler diye mamaları. Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Ebru hanımefendiye. Bize ver, bizlere vermiş olduğu mama ve konserveler için. Arkadaşlarım beslemeye geldim. Afiyet olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Gel sen de porsu kızım. Gel. Gel. Gel bak bu tarafta boşta var. Şurada arkada bak. Havanın altındaki boş. Anneciği de çağır gel.
Gel gel suyunu iç gel. Gel sen suyunu iç. Doyur karnını güzelce, suyunu iç. Gel tamam. Yemeğinizi de yiyin. Doyurun karnınızı, Ebru ablanıza teşekkür edersiniz, tamam mı? Afiyet olsun bakalım. Bugün bol bol su taşıdık. Yarın da taşıyacağım. Bol miktarda su. Ondan sonra artık karşıya taşınacağız. Karşı tepelere. Durum ciddileşiyor. Dur kızım şuradan bir geçeyim. Müsaade et. Bol bol su getirdim. Annenin de karnı şişiyor artık. Bizim buralardan gitmemiz lazım. Getirdiğim suları işte taşıyacağım aşağı. Bir kilometre kadar karşı tepeye. Efendim maskeciğim gel. Gel maskeciğim. Şunu kapatayım. Gel seni seveyim o zaman. Müsaadenle bir daha geçeyim.
Yavrum benim hasta birazcık yesin. Ah. Sen de çok tatlısın ya. Sen de çok kibar yiyorsun aşkım.
Evet salkım, evet salkım hem yemekten de vazgeçmiyor. Korkuyor da dayaktan ama.
Benim kuşumu kimse dövemez. Hah, yarısı da güçlüye kalsın. Bebeğim sen çok büyüksün aşkım. Be bebekler birazcık yesin. Annem. Aşkım.
Çok teşekkür ederim Filiz. Heh, aa, Sürmeli Bey de geldi.
Sümür Bey hangisi?
Aa, önündeki.
Şu mu?
Evet süreye evet gözleri sürmeli ya onun.
Aslan. <laughs> He, ben ona aslan diyorum.
Evet aslan. Oy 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 oy.
Aşkım.
Nasıl saldırdı?
Sen çok acıkmışsın aşkım, çok acıksın. Biliyorum biliyorum ama kaşığını Şş, kızma ona.
Kaşığı ver, kaşığı ver. Evet.
Kimse kimseye kızmasın. Gördünüz mü ben bir şey böyle güzel beslerim.
Tamam kocabaş.
Koca baş kızma.
Var da var da kızım niye öyle yapıyorsun? Hepinize yetecek kadar var.
Hmm.
Tamam ha, bak çocuğu korkuttun öyle. O da o boyla korkuyor ya.
Zaten bitti. Zaten bitti.
Ah evet.
Sen de dikkat et, arı yeme. Yavrumun biri arı yediydi. O hangisini değil?
O değerli öbür tarafa gitti o.
O arı yedi ya. Aferin oğlum. Aferin oğlum. O dişleri kapat. O dişleri bir görmeyeyim ben.
<laughs> Kaşlı tabii çok konserve yediği için hemen nasıl toparlandı gördün mü?
Evet. <laughs> Allah'ım.
Beşiktaş'la şeye ver.
Ölen bitti.
Bitti mi?
Mamamız bitti. Aşkım.
O zaman bir tane daha açalım hemen.
Arıya dikkat.
Evet.
Ben bebeğime bir vereyim.
Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Küçüğüme bir vereyim. Aşkım.
Evet, Beşiktaş'a verse.
Bak bebeğime bir şey yapmayın ha.
Ha.
Ay arı.
Ha, güçlü de geldi. Arı geldi. Arı bu tarafa gel yavaş yavaş.
Beni arılar. Beni arılardan kurtarabilir misiniz acaba canlarım?
Evet.
Güçlü aşkım.
Gel.
Gel anne gel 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 gel.
Güçlüye de ver. Evet.
Annem aferin kuzuma. Aferin kızı çok yediniz. Karşı sana gitsin bak.
Kaşlı bakıyor. <laughs>
Sen bana havlıyorsun. Dur bir tanem o bebeği bunu da bebek yesin.
Güçlüye ver. Beşiktaş'a ver.
Aşkım.
Ben gene açarım şimdi.
Bebeğim.
Evet. Al sen.
Benim bebeklerim yiyecek uyuyacak.
Afiyet olsun.
Kocaman olacaklar. Sen git.
Sırada kim var? Kocabaş.
Bebeğim ya bebeğim.
Ha, şimdi sırada fıttırık var dişsiz.
Aralar bir kov. Aşkım sen niye öyle kenarda duruyorsun bir tane?
Evet, değerli öyle bekliyor. Garibim işte o da. Korkuyor.
Ölem ben sana ölem aşkım ya.
Aç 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 iyice yut yut yut. Öyle beyefendi beyefendi.
Ah ah ay.
Salkım seni bekliyor. Al.
Annem. En uslularım.
Ha, Beşiktaş arkada.
En uslularım onlar benim. En uslularım onlar benim.
Evet. Hı hı.
Ya aşkım. Güçlü neredesin aşkım? Gelsene. Al bir tane. Aşkım bazıları kaşıktan yemeyi bilmiyor. Bazıları böyle böyle yiyebiliyor. Annem. Sen var ya.
Evet.
Gözlerime bak.
<laughs> Kaşlı.
Sana kızgın ama. Evet beni tanısın. Her seferinde havlar mı bir köpek ya? Bak ona yine.